Bugün Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bütçesi görüşülüyordu. Yolsuzluk iddiaları ortaya atıldı. C H P'li milletvekiliyle Bakan Bayraktar arasında şerefsiz tartışması çıktı. Bu arada meclis kürsüsü de ilginç bir eyleme sahne oldu.
Dava yok, zorla dava mı yaratacağız? Sizin hatırınız için biz dava yaratamayız arkadaşlar. Yok dava.
Meclis Genel Kurulu'ndan tartışmada, eylemde eksik olmuyor.
Bu millet gene büyük millet, çok büyük millet size yüzde yirminin üzerinde oy veriyor. Ya siz mütemadiyen halka, halka saldırıyorsunuz.
Say- Sayın Bakan.
Bütçe görüşmelerine bu defa TOKİ'deki yolsuzluk iddiaları damga vurdu.
Böyle atmasyon. Ya bir, bir şey biliyorlarsa konuşsunlar, hisse alalım. Bilmiyorlarsa sussunlar da adam sanalım.
Bir tek yolsuzluğumu bulun, istifa edeceğim demiştiniz.
Adam yüzü olacak ki utansın. Ama adamın yüzü olmazsa, yüzsüz olursa ben nasıl utandırayım o adamı ya?
C H P'li Haydar Akar, Çevre ve Şehircilik Bakanı'na istifa çağrısında bulundu. Tartışma alevlendi.
Sizi tekrar istifaya davet ediyorum. Adam gibi adam verdiği sözün arkasında durur diyorum.
Yolsuzluk hak olarak bizim hakkımızda dava varsa istifa etmeyen şerefsizdir. Ama böyle bir istinadı atmak da bunu ispat edemeyen de nedir onu siz söyleyin.
Kayseri meydanında Başbakanınız mitingde Oslo'da teröristlerle görüşenler şerefsizdir sözü halen askıda duruyor.
Sayın Başbakan görüşmelerin devlet olarak yürütüldüğünü ifade etmiştir. Dolayısıyla bunun üzerinden demagoji yapmak çirkin bir şeydir. Bunun
Tartışma bitti, eylem başladı. C H P Ardahan Milletvekili Ensar Öğüt Genel Kurul kürsüsüne saman getirdi.
Bu zaman zaman gelecek, sizin maaşınız bu samanı almaya yetmeyecek. Hepinize saygılar.